Vefa hatırlamak değil, vefa hiçbir zaman unutmamaktır diyen Şeyh Kutsi'nin öğrencisi Konya'da doğan Ebu'l Vefa Hazretleri'nin huzuruna geldim. Bugün yağmurluydu ama her zaman gelmek istiyordum. Bugüne nasipmiş. Ebu'l Vefa Hazretleri Konya'da doğmuştur. Belli bir yaştan sonra eğitim almış ve müderris olmuştur. Yani bugün bizim baş öğretmen dediğimiz şekle bürünmüştür. Bursa'da eğitimini sürdürürken Şeyh Kutsi Hazretlerine talebe olmuş, sadakatinden dolayı kendisine Vefa ismi verilmiştir. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettikten sonra İstanbul'u Türkmen bir şehri yapmak için alimlere ihtiyaç duyar ve Anadolu'dan birçok alimi İstanbul'a davet eder. Ebu'l Vefa Hazretleri de bu alimlerden bir tanesi olduğu için İstanbul'a gelir ve İstanbul'u İslambul yapar. Ölene kadar saraya uzak durmuş ve Fatih Sultan Mehmet Han'ı dergahına kabul etmeyen bir alimdir.